Dilekçe sahipleri dışarıda sıraya dizildi efendim. İlkini içeriye alayım mı? Hazırım. İlkini içeri alın. Hemen benim efendim diyor okçum. Çağır bakalım. Abi çok havalıyız şu an. Gel bakalım. Ah beyefendi, beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sabahtan akşama kadar tekrar tekrar bekledim. Şimdi bu noktada şunu anlatayım. Bu dönemde hakikaten hani Westeros'u değil ama Orta Çağ'da bu tarz halkın lorduna, beyine, artık kralına arzu hallerini sunmak için sıraya dizilmesi ve saraya tek tek kabul edilmesi yaygın bir durum. Anlıyorum, neyse ki buradasın. Konuş diyelim. Hanımefendi komşusunun bir cadı olduğunu, oğluna büyü yaptığını ve oğlunun bu yüzden ateşler içerisinde yandığını iddia ediyor ve bir sürü seçeneğim var. Bakalım, kaptanlarımdan birinin bu cadıyı sorgulamasını söyleyebilirim. Direkt ya ne cadısı kardeşim diyebilirim. Hepsini idam ettirebiliyorum. Cadıyı kendime alabiliyorum. Kadına hakaret edebiliyorum.